Tacikistan'ın başkenti Duşanbe'de ekmek pazarı. Bu gördüğümüz ekmek elli somon, yani yaklaşık yüz lira, yüz beş lira. Bu ekmek bu ekmek e, kırk somon, bu da e, seksen seksen beş lira. Bu yirmi somon. E, yani bu ekmeğin e, unun kalitesine göre fiyatın değiştiğini üretici olan hanım söylüyor ve burada e, pazarın, Duşanbe'deki pazarın girişinde ekmek standı. Burada farklı farklı ekmekler var.
kırk somon
kırk somoni yani seksen beş T L civarında.
Bunlar otuz somon, otuz somon.
otuz somon, otuz somon, e, altmış beş, kırk somon.
Bunlar kırk.
Bunlar e, kullanılan unun e, gramajı ve kalitesine göre değişiyor. Burada çok sayıda.
Bunlar iki somon. Abi şuraya diyor. Bunlar hepsi ekmekleri aynı zaten.
Hı hı.
Bunlar mesela iki somon diyorlar tanesi.
Şöyle çekelim. Hı.
Bunlar iki somonmuş.
Bunlar üç somon.
Ha, bunlar üç somon, bunlar iki somon değil mi? Şunlar kaç?
Bunlar altı somon.
Bunlar altı somonmuş.
altı somon on üç lira ediyor, Değil mi?
evet.
on üç lira.
Bir de şunu şeyin içinde, yağın içerisinde.
Ha, bunu yağ pişiye benziyor herhalde. Yağın içerisinde kızartılıyor ekmek.
Aa, yok.
Bunlar beş kilo var. dört kilo, üç kilo.
Abi şunlar.